Kayıttayız değil mi? Arkadaşlar herkese sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Nasıl öngörüyorsanız. Bu videoda yeni bir pizza daha yapacağız. Pizza hamurumdan size bahsetmek istiyorum. Ekşi mayalı pizza hamurum. Bir önceki videoda kullandığım hamurun aynısı. Orada zaten ekşi mayayı da anlattım. Nasıl hamuru yaptığımızı da anlattım. Bir daha burada da anlatmak istiyorum. Hamurum ekşi mayalı. Ekşi mayayı nasıl yapıyoruz? Onu hemen size bahsetmek istiyorum. Un, su, sirke ve limon. Su bardağı ölçüsünde size anlatırsam daha iyi olacaktır. Bir su bardağı un, yarım su bardağı su, bir yemek kaşığı kadar limon suyu, bir yemek kaşığı kadar sirke. Yani elma sirkesi olur, üzüm sirkesi olur, fark etmez, kullanabilirsiniz. Bu saydıklarımı arkadaşlar bir kaba koyup iyice karıştırdıktan sonra 3-4 saat dışarıda kaldıktan sonra, yani oda sıcaklığında kaldıktan sonra dolaba atıyoruz. Bu mayayı hemen hemen böyle 2 günde bir, günde bir kullandığımız kadar un ve su eklememiz gerekiyor. Limon ve sirkeye gerek yok ama un ve su eklememiz gerekiyor. Bu da ne şekilde olacak? İlk başta yaptığımız şekilde işte 2 bardak una, 1 bardak su, 1 bardak una, yarım bardak su, su bardağı. Yani 1'e yarım şeklinde. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra ertesi gün ekşi hamuru kullanabilirsiniz. Hamuru nasıl yaptık onu size anlatmak istiyorum. Un, zeytinyağı, ekşi maya, tuz. Evet arkadaşlar, bu malzemelerden yaptık. İyice elde yoğurduk. 200 gram şekilde hamurlarımızı kestik. Dolaba attık. Ertesi gün yine aynı şekilde. Bunu önceden yaptık. O yüzden şu an videoda yok. 200 gram şekilde hamurlarımızı iyice yoğurduktan sonra 200 gram şekilde hamurlarımızı kestik. Ertesi gün olmuş oldu ve şu an pizza yapacağız. O ekşi hamurumuzdan, ekşi mayalı hamurumuzdan pizza yapacağız. Pizza neyle olacak? Mozzarella pizza yapacağız arkadaşlar. Malzemelerim burada. Şu şekilde hazır domates sosları oluyor. Bu Yurdum markasının. Tatlandıracağız arkadaşlar. Burada sadece domates var. Çekilmiş domates var arkadaşlar. Bu Bagdat'ın da var. İşte bu tür markaların var. Bunu birazdan tatlandıracağız tuz, karabiber ile. Tuz, karabiber biraz zeytinyağıyla karıştıracağız. Biraz zeytinim var. İçi alınmış. Mozzarella'm var. Manda mozzarella bu. Fesleğenim var ve kaşar peynirim var. Arkadaşlar siz hazırsanız ben hazırım. O zaman mozzarella pizzayı yapmaya geçebiliriz arkadaşlar. O nedenle şöyle bir tabak alıyorum. Bir pizza yapacağız. Bunu açmadan önce karıştırın arkadaşlar. Tortusu altta, suyu üstte çıkıyor. Şöyle karıştırdıktan sonra açıyorum. Bir pizza kadar tabağımı boşaltıyorum. Bir pizza yetecek kadar şu şekilde. İşte buna değirmen karabiber, tuz ve tabii ki zeytinyağı. Zeytinyağı biraz şu şekilde atacağım. Yeter. Zeytinyağımız yeter o kadar. Bunu yedireceğim arkadaşlar domates sosuna. Evet, sosum bu şekilde hazır. Şöyle köşeye bırakıyorum. Şimdi hamurumuzu açacağız arkadaşlar. Şöyle biraz un atıyorum. Hangisini açalım? Fark etmez. Şunu bırakalım şöyle. Evet arkadaşlar, pizzayı elde açıyoruz. Birazdan hazır olacak arkadaşlar. Peki elde sizler nasıl açabilirsiniz? Belki görmek isteyen arkadaşlar vardır. Arkadaşlar önce şöyle kenarlarını ezmeden pizzamı önce bir açıyorum. Hani hamurun böyle havasını alıyorum. Şu şekilde önce. Bence kenar pizzada olmalı. Daha güzel görünüyor. Bir daha geçiyorum kenarlardan. Hepsini eşit yapmak adına. Şöyle kaldır, biraz daha un atacağım. Şu pizzanın altına herhangi bir un olmazsa pizzayı rahat rahat açamıyorsunuz. İşte arkadaşlar şu eli böyle koyuyorsunuz bastırmadan. Bu eli de bu şekilde koyup şöyle çekiyorsunuz arkadaşlar. Yavaş yavaş. Şöyle arada kaldıralım. Altında un olması lazım. Şöyle de İtalyanlar gibi de açabiliriz. Fark etmez. Bu pizzamız yuvarlak olacak.
Evet, gayet iyi. Pizza küreğimiz olmadığı için şöyle bir sistemde yapacağız. Öncelikle buraya alternatif olarak pizzayı buraya koyacağız arkadaşlar. Evet, şimdi domates sosumuz hazır. Hamurumuz da hazır olduğuna göre pizza yapabiliriz. Şöyle domates sosu bırakıyorum. Gördüğünüz gibi. Evet, bu kadar sos yeter. Mozzarella pizza olacağı için şu şekilde mozzarella peyniri atıyorum. Bu mozzarella, manda mozzarella arkadaşlar. Şöyle. Zeytin atmak istiyorum. Şöyle. Bir İtalyan pizzası oldu mu? Ne diyorsunuz? Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu yorumsuz bırakmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Şu şekilde fesleğen atıyorum üstüne arkadaşlar. Şöyle parçalayıp parçalayıp. Ve çok hafif, çok hafif, çok hafif. Şimdi manda mozzarella olduğu için çok atmayacağım. Şöyle hafif bir kaşar. Kaşar peyniri. Aslında koymayacaktım ama dedim hafif böyle bir olsun. Arkadaşlar nasıl görünüyor? Oradan nasıl görünüyor oradan. Şimdi bu pizza malzemesi bu kadar arkadaşlar. Mozzarella pizza kendileri şimdi fırına gidiyor. Evet arkadaşlar, pizzamız bu şekilde. Evdeki şu fırında artık bu kadar kızarıyor arkadaşlar. Taş fırın değil. Ama yine de beklediğimden daha fazla kızarttı. Mozzarella pizzamız arkadaşlar bu şekilde. Değerli izleyicilerim, pizza mozzarella ile videomuz bu kadar. Buradan size dışarı gitmeden, herhangi bir İtalyan restoranına ve herhangi bir fine dining restoranına gitmeden evde de yapabileceğiniz mozzarella pizzayı yaptık bugün. Yani evet, evde de yapılıyor. İsterseniz siz de yapabilirsiniz. Tüm detayları videonun altında olacak. Yazacağım oraya arkadaşlar. Herhangi bir şey kafanıza takılırsa bana yazabilirsiniz. Yorumlarda yazabilirsiniz. Orada paslaşıyor olacağız. Sorunuz varsa, herhangi bir sorunuz varsa ben orada yanıtlayacak olacağım. Arkadaşlar bu video bu kadar. Çok uzun olmasını istemiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşene dek kalın sağlıcakla diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayı lütfen unutmayın. Görüşürüz. Ve pizza yiyeceğim.